Merhaba arkadaşlar, üniversitelerde çalışan akademisyenlerimizden tutun da lisansüstü eğitime devam eden yüksek lisans ve doktora öğrencilerimize kadar pek çoğunun P D F dosyalarını kullandığını biliyoruz. Artık akademik kaynakların çoğu P D F dosyası olarak da erişilebilir durumda. Aynı zamanda oluşturduğunuz bir tezi, makaleyi P D F'e çevirerek paylaşabiliyorsunuz. P D F hem dosyanın korunmasını hem bozulma şeklinin bozulmasını engelleyen bir sistem. Peki bu P D F dosyalarını nasıl birleştirebiliriz ve ayırt edebiliriz? Bazı durumlarda buna ihtiyaç duyulabiliyor. Ne gibi? Mesela diyelim ki akademik teşviğe başvuracaksınız ama size atıf yapılan sayfaları ayırt ederek ayrıca çıktı almak istiyorsunuz. Bu tip durumlarda P D F'i birleştirme ve ayırt etme gibi, sayfaları ayırt etme gibi bazı özelliklere ihtiyacınız olabilir. Bu kısa videomuzda sizlere bir P D F dosyasını nasıl sayfalara ayırabiliriz, yani bölebiliriz ve daha sonra da böldüğümüz sayfaları nasıl birleştirebiliriz, bunu anlatmaya çalışacağım. Elbette ki bununla ilgili profesyonel yazılımlar var. Mesela Adobe'nin Acrobat'ı bunlardan birisidir. Ama bunun için aylık üç yüz on T L gibi bir miktarı gözden çıkarmanız gerekiyor. Ama herhangi bir ücret ödemeden ücretsiz olarak da bunu yapabileceğiniz platformlar mevcut. Bunlardan başta gelenlerden bir kısmı da online platformlardır. Çevrimiçi olarak bazı siteler ücretsiz olarak, bazıları da sınırlandırılmış yetkiyle size P D F'leri ayırt etme, bölme ve düzenleme yetkisi verebiliyor. Bunlardan birisi de small P D F nokta com sitesidir. Burada P D F'leri birleştirebilirsiniz, ayırabilirsiniz, e, sayfalara bölebilirsiniz. Daha pek çok özelliği yerine bir araya getirmeniz mümkün. Elbette ki başka dönüştürme özellikleri de çok sayıda seçeneği kullanabiliyorsunuz ama bildiğim kadarıyla bu site size günde iki dosyayı, yani iki kez bu işlemi yapabilmenize izin veriyor. Sonrakini ücretli olarak yapmanız gerekiyor. Bu işi yapmak istiyorum, buna ihtiyacım var ve herhangi bir ücret ödemek istemiyorum. Bunu ücretsiz olarak yapabilir miyim? Evet değerli arkadaşlar, tabii ki bunu ücretsiz olarak yapabilme imkanı da var. Bunun için Windows'tan bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Şu anda bende Windows on bir yüklü. Bunun hemen uygulamalar sekmesine tıklayarak Windows'un uygulamalar, Microsoft'un yerleşik uygulamalar platformu açmış oldum. Burada P D F, P D F, Merger, Splitter diye aratalım. Yani P D F birleştirme ve bölme şeklinde bir seçenek. Burada değişik, ücretli ve ücretsiz çok sayıda seçenek çıkıyor. Bunlardan bir kısmı ücretli, dikkat ederseniz altta ücretleri var. Çok fazla yüksek fiyatlar değil ama bunu ücretsiz olarak yapabileceğiniz uygulamalar da var. Benim şu anda yüklemiş olduğum şu P D F Merger and Splitter uygulaması. Şu anda bende yüklü olduğu için aç seçeneği çıkıyor. Siz de aynen şunun gibi ücretsiz seçeneği çıkacak. Üzerine tıklayarak bunu bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Peki açalım. Bakalım nasıl bir uygulama ve nasıl kullanılıyor. Açtığınız, yükleyip de açtığınız zaman karşınıza şöyle bir ekran çıkacaktır. Buradan Merge P D F ve Merge P D F and Split P D F şeklinde iki seçenek var. Yani P D F birleştirme ile P D F bölme. Önce bölme sekmesine tıklayalım. Şöyle bir sayfa çıkıyor.
Burada çok yani detaylı olmayan bazı seçenekler var. Buradan diyelim ki şuradan öncelikli bir P D F dosyası ekleyeceksiniz. Ben internetten Dergi Park üzerinden indirdim. Bir psikiyatri alanına ilişkin bir makale var. Bunu atalım. Şuraya attı. Bakın on üç sayfalık bir makale ama diyelim ki biz bu P D F dosyalarının, yani bir P D F on üç sayfadan oluşuyormuş. Bunlardan sadece iki sayfasına ihtiyaç duyacağız. Yani kapak sayfası ile son sayfaya. Şimdi bu iki sayfasını böleceğiz. Zaten seçtiğimiz kısımları şuraya alıyor. Buradan şu kısımda iki seçenek var. Bunlardan diyor ki seçilmiş dosyaları tek bir dosyada birleştir. Yani ne demek? Bütün işte bir ve on üçüncü sayfaları tek bir P D F dosyası olarak ayıracak. Yani bu sayfaların içerisinden on üç sayfalık metnin içerisinden iki sayfayı ayırarak yeni bir P D F dosyası oluşturacak ve bu sayfa iki sayfadan ibaret olacak. Şunu seçerseniz de alttakinde burada da her bir sayfayı ayrı bir P D F dosyası olarak çıkarır. Yani birinci sayfa ayrı, on üçüncü sayfa ayrı. Tabi taleplere göre, ihtiyaçlara göre bu iki seçenek de kullanılabilir. Sonra burada isterseniz tamamını da seçebilirsiniz. Şimdi seçimi kaldırabilirsiniz. Split dediğiniz zaman şu anda seçimi yaptık. Split seçeneğine tıkladığımız zaman şöyle bir seçenek çıkacak. Diyecek ki hangi klasöre aktarayım bunu? Ben masa üzerinde bir deneme klasörüm var ve ona aktarmasını isteyeceğim. Klasörü seçtim. Şu anda bu işlemi tamamlamış oldu oldukça seri bir şekilde. Klasörü açtığım zaman da şöyle bir dosya. Birinci ve on üçüncü sayfayı ayrı bir P D F dosyası olarak ayırt etmiş oldu. Yani burada biz iki sayfayı ayırarak çıkarmayı anlatmaya çalıştık. Aynı uygulama üzerinden biz P D F birleştirme işlemini de yaparız. Burada Merge P D F şeklinde bir seçenek var. Burada yine farklı P D F dosyaları ekleyebilirsiniz. Birden fazla dosya ekleyebilmeniz mümkün. Böyle ne kadar dosyayı birleştirmek istiyorsanız masa üstündekini de alalım. Buraya atıyorsunuz. Sonra da bunu şurada herhangi bir değişiklik yapma seçeneği var. Birleştir ve tek dosya olarak, tek sayfa olarak çıkar şeklinde seçenek var. Ben genelde şunu kullanırım. Yani aynı sayfa üzerine, birinci sayfayı metnin üzerinde, diğerini de birleştirerek tek bir dosya olarak bize birleştirmiş olacak. Merge dediğiniz zaman da bunu birleştirmiş olacaktır. Evet, bu aslında akademisyenlerimizin, öğrencilerimizin çok sıklıkla ihtiyaç duyduğu bir uygulama. Onu ifade edelim ve buradan tümüyle ücretsiz olarak Windows üzerinden, Windows'un uygulamalar mağazası üzerinden indirip bilgisayarınıza kurarak, yükleyerek, kurarak kullanabilmeniz mümkün. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kısa ve öz bir video olmuş oldu. Konuya ilişkin sormak istediğiniz, öğrenmek istedikleriniz olursa videonun yorumlar kısmından bize ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Hoşça kalın.